Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le tabağımda ne var challenge oyunumuz var. Yine önümüze tabaklarımızı aldık ve birimiz diğerimizden habersiz bir şekilde tabaklarımızı koyacağız. Bunun için de kendimize gizli poşetler yaptık. İçi görünmeyen poşetler hazırladık arkadaşlar.
Ben de.
İçlerinden ne çıkacağını gözümüz kapalı bir şekilde tadına bakarak bilmeye çalışacağız. Tadından pek hoşlanmayacağın şeyler de <laughs> çıkabilir içinden.
Ee,
Ama hepsinin tadına bakmak zorundasın.
tamam.
Bilemeyen de arkadaşlar bilemediğinden bir çay kaşığı yemek zorunda.
Oo.
Tamam mı? Cezası da bu.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Başla.
Ben koyacağım senin tabağına. Dön arkana.
Tamam.
Bakayım benim kara poşetten ne çıkacak arkadaşlar. Şöyle hafif bir şeylerle başlayalım.
Tamam mıyız?
Geliyor. Anlamaması için arkadaşlar şöyle biraz.
Kokular gelmeye başladı.
Evet dön o zaman. Hadi bakalım. Öyle değil canım. Ağzına at ye.
Oo, tuzlu bir şey bu, ne böyle? Oo.
Ney? Hani hepsini bilirdin?
Acayip tuzlu.
Hadi bil, hadi. Hadi iki tane tahmin hakkın var.
Tuzlu balık, balık.
İkisini de, ikisini de bilemezsen yandın.
Tuzlu balık.
Tuzlu balık dedi, birinci hakkı gitti.
Allah Allah, ne bu ya?
Biraz büyük yer misin? Çok mu kötü?
Çok tuzlu. Bu ton balığı ya.
Onu da bilemedi arkadaşlar. İki hakkını da kullandın. İki hakkını da kullandın.
Çok tuzlu ya.
Gözünü açabilirsin.
Ha, iki miydi?
Evet. Ney bu? Tabağa bakınca da anlayamadı. Anlaşılacak gibi değil ki tabağa bakınca da.
Ne bu böyle ya? Tuz tuzlu.
Anlayamadın değil mi?
Vallahi anlayamadım.
Et bulyondu canım. <laughs>
Oo, iğrenç şey.
Et bulyon yedin ha. Ama şimdi tamam suyunu içebilirsin.
Oo, su ver, su.
Ama öncesinde ne demiştik?
Tamam, çok koyma, çok koyma.
Bir, bir saniye. Bir çay kaşığı bunu yemek zorunda, bilemedi çünkü arkadaşlar.
Kaşık nerede?
Aç aç aç. Oo. Çok kötü gerçekten.
Bir de çok yoğun kokusu var, çok yoğun tadı var ve çok tuzlu.
Yeni evlendiğimde kullanırdım ben bunu sadece. Yeni gelinsin, eve de böyle yemeğe misafir kabul ediyorsun ya, yemeğimi çok güzel bulsunlar diye. O zaman katardım artık, sağlıklı sağlıksız hiç düşünmezdim. Yeter ki yemeğimi <laughs> beğensinler diye.
Al şunu, al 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 götür.
Ama o son oldu. Son bir, ilk bir yıl kullandım. Sonra bir daha hiç kullanmadım. Sonra zaten çok güzel yemekler yapmaya başladım değil mi Taner?
Evet, eline sağlık.
Evet.
Ben şimdi sana gösteririm.
Eyvah yandım. Sıkmalı bir şey sesini duydum. <laughs>
Hemen de bir şey. <laughs> Orada işte.
Nerede be? Aldım.
Oo, direkt yedi bu.
Hmm.
Neymiş?
Hardal, mis gibi acılı hardal. <laughs> Bu muydu bana soracağın şey ya?
Knorr'dan sonra.
Bu muydu bana soracağın şey?
<laughs> Evet, hardal var.
Mis gibi bayılırım hardala da, böyle patates kızartmalarıyla falan. Of mis mis.
Çabuk ol.
Hiç ses de çıkmıyor bunda.
Bu sessiz bir şey.
Tam, tamam mıyız?
Tamam. Bakabilirsin tadına.
Önce bir koklayayım.
Koklama ya, tadına bak. Tadına bak.
Tadına. Aa, bu ne? Deterjan bu herhalde.
Ne deterjanı?
Bulaşık deterjanı bu ya.
Ay, hemen bildin ya.
Değil mi? Ee, bir de tadına bak diyorsun be.
İnanmıyorum. Bile... <laughs> Bilemezsin ve bir çay kaşığı yersin diye ümit etmiştim. Şöyle ağzın köpüre köpüre bir challenge olsaydı keşke. Tüh. Ye sen yine de.
Yok ya.
<laughs>
Çok, çok iyisin ya.
Neyse hadi sıra bende. Bildin hadi, şanslısın hadi.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır.
Una benziyor. Dur bakayım.
Bakalım, tahmin et. Bak tadına, bak bak.
Hmm.
Güzel bir şey ama kötü bir şey koymadım ben.
Hmm, mis gibi pudra şekeri. <laughs>
Hemen de biliyor arkadaş.
E bilinmez mi bu ya pudra şekeri ya? Hmm, biraz daha bakayım tadına. Bana çok güzelleri geliyor.
Ben de baktım bari. Canım çekti.
Ay teşekkür ederim. Bana ne kadar güzel şeyler hazırlamışsın.
Hiç kıyamadım. O da bana deterjanları basmış.
Ay kıyamam. Hadi dön arkanı, dön dön.
Yani ev, evde fare zehri olsa onu koyacak yani.
Dön dön, o kadar da değil. Öldürmek değil niyetim ama süründürmek. Dön arkanı. Ah elimi çarptım ya. Oo parmağım çok kötü acıdı.
Kapak mapak açıldı bakalım. Tamam mısın?
Dönebilirsin.
Güzel bir şeyler koy bari ya.
Çok güzel, süper bir şey.
Bu da mı sıvı?
Koklamak yasak. Çok sıvıysa kaşığınla da yiyebilirsin. <laughs> Ney? Tahminin ne?
Vallahi hiç anlayamadım. Bu ne böyle?
Hadi. Öyle bekleyemem ben seni. Bir şey söyle ya da birinci hakkı gitti değil.
Mayonez mi? Kötü bir şey mi?
Hadi. Ya ne kötüsü, fıstık gibi bir şey ya.
Duş jeli falan mı ya bu?
İkinci hakkı da gitti. Aç gözünü. Yumurta, çiğ yumurta. Ye bakayım. Ye bakalım şimdi.
Bunda hiç tadı yoktu. Nasıl yiyeceğim?
Aç aç. Bence bunu kaşıkla yiyemezsin sen. Aç ağzını.
Hayır hayır hayır.
Hayır kaşıkla.
Kaşık, çay kaşığı dedik. Olmaz öyle şey.
Ya kafaya dik tabağını ya.
Tamam tamam, ben alır yerim. Bak bir kaşık.
Iıı, ıı. Nasıldı? Neyse sesin güzelleşir.
Güzelleşti mi arkadaşlar sesim?
Aa, renk nasıl bir rengi değişti sesinin.
<laughs> Değil mi?
Ahenk geldi.
Evet.
Bir şarkı patlat be.
Bu da gelir, bu da <laughs> geçer.
Oo, bir kaşık daha iç.
Ah. Yok yok.
Bir, <laughs> bir kaşık daha iç.
Yok, yeter yeter. Yeter yeter, içmem.
Çok kötü sesin.
Vallahi içmem.
Bir tane ya.
Hayır hayır, devam et.
Vallahi dedi ya. Tüh. Neyse olmadı. Güzelleşemedi Taner'in sesi.
Tamam, ben bunu kaldırayım.
Demek ki güzelleştirmiyormuş. Yalanmış yani. O nasıl bir sesti ya öyle. Dön şimdi arkana. <laughs> Ha pardon.
Ben mi ne döneceğim?
Ben <laughs> dönüyorum. Ay.
Tamam. Dönebilirsin. Ben insaflıyım, senin gibi değilim. Hadi hadi tadına bak.
Tamam, bakacağım. Bu, bu kesin un ya da tuz.
Tadına bak.
Bu ne tat?
Un ya da tuz dedi, bir hakkı bitti.
Ha, aa, ben onu unuttum ya.
Hatta iki aslında da. Bir...
Bu ne ya?
Bu da ikinci. Söyle bakalım.
Hmm.
Hmm, ne?
Şey bu. Kabartma tozu.
Değil, bilemedi arkadaşlar.
O da, o da mı değil?
Değil değil. Yandın.
Aa, neydi be?
Hadi. Kahve kreması.
Kahve kreması mı? Ay nasıl bilemedim. Ay çok da basitmiş.
Hadi bir.
Hii, ben bundan şimdi bir çay... <laughs> Ben şimdi bundan bir çay kaşığı nasıl içerim?
<laughs>
Bir saniye, sen çok öyle tepelemeyeceksin öyle.
Yersin yani.
O ne öyle?
Bir çay kaşığı işte arkadaşlar, bu kadar.
Dur bir elimi sileyim. Ay ben onu nasıl içeyim? Zararlı mıdır ya acaba?
Kahveyle içiyorsun, ne fark eder?
Zararlı mıdır ki?
Yemesi zor olabilir.
Adama piril koyuyoruz, bana gelince kahve kremasına zararlı mıdır oluyor. Hmm.
<laughs> Tadı mı kötü? Nasıl, hiç denemedim ben böyle.
Hmm. Çok kötü.
Hadi hadi.
Hmm.
İyi oldu, iyi. Bana az daha
Ağzımda hamur oldu.
az daha bulaşık deterjanı yedirecekti.
Kötüydü. Neyse ben de yemiş oldum hadi. Eşitlendik sayılır. Şimdi dön hadi bakalım.
Sıra bende. Gene sessiz sessiz bir şeyler yapıyor. Bir ses geldi, sıkmalı bir şey.
Sıkmalı mı?
Evet. Tabağa sıktım bir şeyi.
Dön o zaman.
Döndüm.
Hadi bakalım.
Tabak burada mı?
Burada. Ya koklama yasağı var demiştim. Bir kaşık yediririm.
Ha pardon. Bu ne?
<laughs> Ta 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 ta. Ne bu?
Peçete ver.
<laughs> Ne peçetesi? Ne bu ne?
Sıvı sabun bu ya.
Nereden bildin hemen be?
Kokusundan.
Sanki gören de her gün sıvı sabun yiyor, tadını biliyor sanır.
Ama her gün koronadan dolayı belki on kere yıkıyorum elimi.
Nereden bildin?
Değil mi sıvı sabun?
Al.
Oh be, yırttım.
Kokusundan anladın değil mi? Buram buram gül kokuyor çünkü.
Evet, güllüydü. <laughs>
Evet. Tüh. Keşke başka bir sıvı sabun koysaydım.
Allah'tan bunları biliyorum arkadaşlar.
Neyse deterjanlardan yana şanslısın. Hadi yiyemeden gitti hadi. Sıra bende. Bakalım ne geliyor bana, eyvah. O kutulardan çıkıyor.
Bunu bilemez.
Vallahi poşet sesi duydum.
Kötü bir şey değil zaten.
Acaba nedir nedir?
Ama zannetmiyorum bileceğini.
Ya.
Evet. Bir kaşık yersin herhalde.
Bu da hep un gibi şeyler koyuyor. Ne bu ya?
Kıyamadım sana, yoksa aklımda çok şeyler vardı.
Hmm, hiçbir tadı yok. Hiç tadı yok. Bu ne?
Söyle bir şey.
Sıfır tat. Ben hayatımda ilk defa bu kadar lezzetsiz bir şey yiyorum. Bu ne ya?
Parmağımda bir şey var mı benim?
Sürdüğün şey var.
Var değil mi?
Evet.
Kendi parmağımı mı yalıyorum acaba diye düşündüm ama.
İstersen kaşıkla.
Mm-mm.
Bir şey söyle ama artık.
Ama gerçekten hiçbir lezzet yok ki, ne söyleyeyim ben buna ya.
Ben bilemem.
Mısır unu.
Değil.
Değil. Ee, kabartma tozu yine.
Değil. Bil, bilemedin zaten.
O da mı değil? Ay, neydi be?
Mısırı bildin ama nişastayı bilemedin.
Aa, mısır nişastası.
<laughs> Mısır nişastası.
Tabii ya.
Şöyle göstereyim arkadaşlara.
Nasıl bilemedim ya.
Hadi kaşığını.
Hiç aklıma gelmedi ama.
Kaşığını ben hazırlayayım.
Tüh, aa, bir de bunu yiyeceğim değil mi? Ne? Ama ağzımda hamur olur.
Yok yeterli yeterli yeterli.
Tepeliyorsun, tepeliyorsun.
Yok tepe mepe yok. Bak şu kadar arkadaşlar.
Tepeledin ya. Ya gerçekten tepeleme koydun.
Bir şey olmaz.
Ben sana öyle mi yaptım?
Al tamam geri bıraktım al.
Dur, düz çizgi yapalım. Şöyle. Al işte bir kaşık işte. Daha ne? Hmm.
<laughs> Mısır nişastası ne olacak? Nişasta. Üzerine de dökmüş.
Hmm. Yapıştı ağzım.
Su içebilirsin ama su içmede bir sıkıntı yok. Güzel mi?
Parmağımı yalayınca hiç tat yoktu da böyle bir felaket gerçekten.
<laughs> Hadi sıra bende, çabuk ol.
Ey. Dön.
Köpüklü falan bir şeyler koyma sakın ha.
Bakacağız artık ne olduğunu bilemem. Dur, koymadım daha. Arkanı döner misin?
Tamam gözükmüyor zaten.
Dön arkanı.
Tamam bakıyorum hemen.
Bak bakalım.
Söylemeyeceğim.
<laughs>
Au!
Ne geldi?
Diş macunu tabii ki.
Ya ne, nasıl biliyorsun ya?
E, nane aromalı.
Ay, diş macunu da yedin.
Allah'tan.
Tüh, bir kaşık şuna bir şey yediremedim yumurta hariç.
Oo, yediremezsin.
Yedireceğim ama göreceksin.
Diş macunu sıkıntı yok.
Yedireceğim. Hmm, o da bayağı bir acılıydı yani. Kokusundan hemen anladım. Ha, hemen anladım.
Bak tadına. Koklamak yoktu arkadaşlar. Koklamak yoktu.
Ama sen de iki, <laughs> iki, hayır iki kere sen kokladın.
İyi hadi al al çay kaşığını al. Olmaz olmaz al çay kaşığını al.
Ödeştik. Ödeşmedik bile. Bir kere daha koklama hakkım var hatta. Hmm, mis gibi böyle.
Neymiş?
Benim baharatlı mis gibi tarhanam, bilmez miyim ben bunu?
Tahmin et. Bildi ya.
Oo. Bir kaşık da yiyebilirmişim yani. Nasıl güzel, nasıl güzel.
Tarhana yenir tabii. Ben nasıl insaflıyım arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Sağlıklı, mis. Evet, ne güzel şeyler koymuş bana öyle tarhanalar, marhanalar.
Yenilebilir şeyler.
Vallahi çok güzel. Teşekkür ederim sana. Tebrik ederim canım.
Allah'tan ben bildim yoksa yanmıştım.
Hadi dön. Bu oyunu gördükten sonra şimdi anladın ya benim nasıl bir zalim olduğunu.
Bundan sonraki oyunlar
Nasıl zalim olduğumu gördüğün için bundan sonraki <laughs> oyunlar ona göre ona göre davranır.
acıma yok.
Eyvah, yandım.
Acıma yok artık.
Dön. <laughs>
Döndüm. Zalım kadın.
Ne?
Zalım kadın.
<laughs> Zalım kadın.
Kapak açıldı.
Evet. Dön bakalım.
Kapak açıldığına göre oh, köpüklü bir şey değil herhalde.
Köpüklü değil. Hadi köpüksüz. Parmağını yala. Şimdi ban. Şimdi yala.
Dur çekelim. Oo, acı biber.
Ne acı biberi? Acı biber değil. Birinci hakkı gitti.
Ya pul biber işte.
<laughs> Evet, birazcık daha yedireyim diye uğraştım. Pul biberdi.
Pul, pul biber yeriz.
Acı pul biber. Ama bu da kolaydı yani. Bunu da bilir, bilir yani. Nedir ki?
Acı iyi.
Evet. Hadi sıra bende mi? Yine bir kapak sesi geldi.
Evet kapak bu kolay. Hemen bulursun gibi. Ne?
Ya hep un gibi şeyler koyuyorsun. İnşallah undur.
Senin gibi sıvı deterjan koymuyoruz.
Hmm. En bayıldığım şeyi koymuşsun.
Çok sever.
Hmm, böylesi de ne kadar kötüymüş. Türk kahvesi.
Baktın mı? Türk kahvesi.
Mis gibi, daha parmağımı götürmeden buram buram kokusu karşıladı beni.
Hemen de biliyor arkadaşlar ya.
Ay mis mis mis, vallahi mis. Hmm. Geliyor sana zalımdan ne geliyor?
Deterjan olmasın da ne olursa olsun.
Zalımdan güzel bir zalımlık daha. Hadi bakalım.
Vallahi bilmem lazım.
Koklamak yok. Kokladığın anda bir çay kaşığı sokarım ağzına.
Tamam.
Hadi. Çok yakın durma. Burnunu yaklaştırma. Daldır parmağını.
Koku geldi bile. Koku geldi. Bir dakika.
Tamam. Yala.
Ne ki bu acaba ya? Puh, bu ne?
<laughs> Puh!
Oo, gene deterjan.
Deterjan mı yine? Eyvahlar olsun. Yine deterjan. Ne deterjanı acaba? Ne ki ne ki?
Bir dakika düşünüyorum koku.
Düşün.
Aa, kokusundan ne oldu?
Hayır, koku, koku yasak.
Duş jeli.
Değil. Birinci hakkı gitti.
Ona benzer bir şey mi?
Bilemem. Hadi ikinciyi de söyle.
A- ağzım köpürdü.
İkinciyi de söyle. Ağzın mı köpürdü? Kıyamam. Hadi.
Bunu ben yemem yalnız bilemezsin.
Yiyeceksin.
Mümkün değil.
Yiyeceksin. Bil. Bil o zaman.
Şampuan.
Puh! Ya nasıl bildin ya? Ya bundan çok ümitliydim.
Vallahi attım kafadan tuttu ha.
Vallahi bir yırt, iyi yırttım be Taner.
Kokusu geliyor bir şeyler de. Sıvı sabun gibi.
Yoksa o şampuanı bir güzel indirecektim mideye.
Oo, ben gidiyorum ağzımı çalkalayayım.
Köpür köpür. Al suyunu iç işte.
Su içilir mi?
Yazık, kıyamam. Gördünüz mü arkadaşlarım? İyi misin?
Daha iyiyim. Ağzımı çalkaladım geldim arkadaşlar.
Neyse, bebe şampuanı koydum bak sana, zararsız, sıfır kimyasal. Onun için için rahat olsun.
Evet ama
Yani öldürmek için uğraşmıyorum seni.
ben de çok insaflıyım arkadaşlar. Bu kadar ins- insaflı olmamam gerekiyordu ama basit bir şey.
Zalım olmayan koca.
Dokunuyor muyum şu an?
Dokunuyorsun tabii. Bakabilirsin tadına.
Hafif bir su gibi bir şey geliyor elime de.
Artık sıvı deterjan mı, şampuan mı? Sen karar ver.
Hmm, bu ne kadar tatlı bir kocaymış böyle.
Tatlı şampuan.
Mis gibi bana şey koymuş, çikolata koymuş. <laughs> Çikolata mı diye sormama bile gerek yok. Mis gibi çikolata.
Evet arkadaşlar, sıvı çikolata.
Evet. Teşekkür ederim. Bana hep böyle şeylerle gelsen. Tamam mı?
Bak güzel bir şey koy artık ya. İnsaflı ol.
<laughs>
Allah'tan kork be. Bu ne? Bu da kötüyse kaçarım oyundan. Bırakırım valla.
Geliyor, geliyor. Bunu hayatta bilemez. Yemek zorunda. Mümkün değil.
Zor, zor bir şey mi?
Çok zor.
Vallahi belanı vermesin seni.
<laughs> Ne?
Rezil.
Ne? <laughs> Ne ne?
Ne bileyim ne ya.
<laughs> Ad.
Atacağım gene. Bu da şampuan.
<laughs> Yaklaştın. Hadi küçük bitiyor benden sana.
Ne demek şampuan ya?
Şampuan değil.
Saç kremi.
Pa! Bak bildin, yine yırttın, hadi yırttın. Saç kremi nasıl bildin ya?
Atarak ikinciyi attım.
Şampuana yakın saç kremi. Tabii yakın deyince oradan bildin. Bak o kadar da zalım değilmişim Taner. O kadar zalım olsaydım bunu sana yakın demezdim, uzak derdim.
Ben ağzımı yıkamaya gidiyorum.
<laughs> Git git anca gidersin. Sen bu gidişle oradan gelemezsin bugün.
Bitti mi deterjanın?
Bilmiyorum, gelebilir, her an gelebilir. Bu zalımdan her şey beklenir arkadaşlar.
Artık Covid bana bulaşmaz ama.
Evet, bağışıklık, bayağı bağışıklık kazandım ve içim bayağı bir dezenfekte oldu.
Çok hijyen oldum.
Deterjanlar, her şeyler, sabunlar harika. Hadi.
Biz ne kadar insan.
Ben senin iyiliğini düşünüyorum aslında. Bak koronavirüse karşı sana bol deterjanlı bir menü hazırlamışım. Daha ne istiyorsun? Gene hangi unlardan döktün acaba? Un, un türü.
Haydi haydi bak.
Un türlerini doldurmuş gelmiştir.
Tadına bak.
Gene vallahi dökmüş.
Deterjan koymuyorum senin gibi.
İnan ki yine gelmiş. Hadi un çıksın bari bir tane de.
Ne? Un mu?
Hmm.
Tatlı bir şey değil mi? Çok güzel.
Mis gibi vallahi salep bayılırım.
Çok severim ben.
<laughs>
Hemen bildi bir. Tuuu, nasıl bir şey bu ya?
Ama nasıl güzel tadı. Salep, salebin şöyle bir özelliği var.
Al o zaman çay kaşığıyla vereyim. Al.
İçerken de tadı aynı. Un haliyle de tadı aynı. Kokusu da zaten mis gibi, koyar koymaz buram buram tüttü.
Tamam uzatma da bitsin artık şu.
Tamam. <laughs> Dön dön.
Döndüm döndüm merak etme. Vicdansız.
<laughs>
Gaddar. Zalim.
Bir sus da çalışayım be. Ben de ne yaptım öyle doldurdum tabağına.
Oo bu ne?
<laughs>
Tuz bu arkadaşlar ya.
Hayır tuz değil.
Tuz be.
Hayır tuz değil.
Kaya tuzu işte.
Kaya tuzu mu be? Ben bunu limon tuzu diye getirmiştim.
Kaya tuzu.
Aa, kaya tuzuymuş. Hmm. Ben kendim bilemedim.
Kaya tuzu arkadaş.
Kendi koydum. <laughs> Limon tuzuna benzemiyor mu arkadaşlar? Limon tuzu diye getirdim.
Benziyor ama değil.
Kaya tuzu çıktı.
O da olsaydı onu da bilirdim. Limon çünkü çok ekşi oluyor.
Yani evet ama o biraz seni hı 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 içini titretirdi.
Üf, ben de çok basit şeyler seçmişim ya.
Sen gerçekten vallahi harika. Gene hangi fıstık gibi şey gelecek acaba bana?
Dur, kapağını açmamışız. Dur.
Hmm, cıvıklı bir şey. Yoğurt mu?
Yoğurt dedi, bir hakkı.
Hmm. Daha hayır, tadına bakmadan yoğurttur dedim.
Gitti.
Mis gibi ketçap be, bunda bilemeyecek ne var? Ay canım vallahi patates. <laughs>
<laughs> Boynuna.
Canım patates kızartması istedi. Hardallar geliyor, mis gibi ketçaplar geliyor önüme.
Üstüne de bir de Türk kahvesi.
Üstüne de bir de Türk kahvemi de içtim.
Bir de salep.
Bir de salepimi de içtim. Daha ne isteyeyim vallahi.
Daha neler var neler.
Oo, daha mis gibi şeyler var mı? Ay çok teşekkür ederim canım.
Evet var. Sende ne var?
Bende de ne zalımlıklar var ne zalımlıklar. Dön, dön.
Allah seni.
<laughs> Dön, dön. İki zalımlığım daha kaldı, sonra bitiyor.
Öyle de sessiz yapıyor ki anlamayayım diye.
Ay bu da sıfırmış.
Sıfır ne ya?
<laughs> Bu da sıfır.
Sıfır ne?
<laughs> Dökülmüyor. Bu da yeni alınmış.
Bu da sıfır dediğine göre tahmin ettim.
<laughs> Ne? Ne? Çok koymayın, bilir zaten.
<laughs> Bari sıfır demeseydin anlamazdım.
Ne? Söyle söyle ne?
E, ke- ketçapın yanında ne olur genelde?
Ne olur?
İkisini beraber almıştık.
Ne ne?
Bakayım. Bu ne ya?
Ne? <laughs>
Deterjan değil mi bu?
Sen mayonez sandın ama şaşırdın canım.
Oo, mayonez değil mi gerçekten?
Hayır. Ne diyecektin ki?
Mayonez diyecektim.
Ah canım, başka bir sıfır bir şey daha gelmiş <laughs> bizim eve. Sıfır kilometre, hadi bil.
Oo, deterjan mı yine bu ya? Bari onu söyle.
Hayır söylemem, ye. Beğenmedin mi hiç?
Berbat.
Allah Allah, berbatmış.
Yenecek bir şey mi ya? Bari onu söyle. Vallahi bilemedim ya.
Nasıl bilemedim be?
Mayonez o zaman.
E mayonez niye e, e, yapıyorsun?
Vallahi çok kötü geldi tadı ya.
<laughs> Niye e, e yapıyorsun anlamadım.
Oo, gerçek mayonezmiş.
Nasıl ya?
Bilmişim.
Bildin. Hı. Nasıl bilemedim be bunu?
Ne bileyim, bir tuhaf geldi.
Bir de kötü diyor. Neresi kötü?
Deterjandan sonra anlayamadım.
Vallahi ben bugün sahura patates kızartması istiyorum. Acayip canım istedi. Ketçap, mayonez, hardal havalarda uçuşuyor. Üstüne de Türk kahvesiyle salep isterim.
Tamam, o konularında sen yaparsın artık işte.
Yine cıvıklı. Ay bu ne?
<laughs>
Zehir gibi bu ne be?
Ee, bil bakalım zehirse zehirdir.
Ama çok güzel.
Zehir mi? Bir hakkın bildi. <laughs>
Ama böyle bir güzel zehir olamaz. Bu nasıl güzel bir şey? Bu ne be? Bizim evde böyle bir şey mi var? Hmm. Sen benden güzel gizli gizli şeyler mi alıp yiyorsun evde?
Evet, iftarda özellikle. Bundan habersiz yiyorum.
Ay bu ne güzel. Acı sos mu bu?
Evet, acı sos. Nar ekşili.
Bildin mi?
Nar ekşili ama.
E tamam, bilmişim.
Bilemedim, bilemedim. Bir kaşık ye.
Yerim vallahi fıstık gibi. Ah. Hmm. Hmm. Çok acı oldu.
<laughs> Ben de böyle intikamımı az bir şey de olsa aldım. Bakalım tadına hemen. Unlu bir şey de ne?
Alalım o güzel görüşlerinizi artık.
Bir dakika, içinde unlu karışık bir şey de.
Unla karışık. Bilemedin. Birinci gitti.
Unla karışık dedim, daha söylemedim.
Unla karışık ne ya? Unla karışık bir şey mi varmış? Ne?
Un ya.
Birinci hakkı gitti. Un değil. Ben şu kaşığı hazırlayayım da. Bir daha bak tadına.
Yenilecek bir şey değil mi?
Yenilecek, yenilecek ha. Çok güzel yenilecek. Aç ağzını, aç, aç.
Bilemedim.
Aç ağzını.
Ekşili bir şey ya.
Aç, aç. Şunu ye de öyle söyleyeceğim. Hı. Göbeğin bir güzel mayalansın. Ne bu biliyor musun? <laughs> Ne bu biliyor musun?
Maya.
Hayır, kabartma tozu. Kabaracak, kabaracak, kabaracak. Göbeğin kabardıkça kabaracak. Hamur gibi mayalanacaksın. Ay maya demişken ben niye maya koymadım ki ya? Bak şimdi geldi aklıma. Keşke maya koysaydım. Neyse. Onu da bir daha yaparsak eğer o zaman koyarım. Yine mi ağzını yıkamaya gidiyorsun? En iyisi bugünkü kapanışı ben yapayım. Kapatmak için de onu beklemeyeyim. Ondan da size sevgi ve saygılarını söylemiş olayım buradan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Geldim geldim. Nereye kapatıyorsun ben siz?
Ay canım gel gel. Hadi bir bay bay da sen de.
Arkadaşlar bu insafsıza eline kimseyi düşürmesin.
<laughs> Bunu söylemeye mi geldim? Ben kapanışı yaptım.
Evet.
Hoşça kalın dedim.
Arkadaşlar bay bay.
Abone olun dedim. Beğenin, like atın dedim. Hoşça kalın dedim.
Görüşmek üzere.
Bay bay.